Merhaba herkese. Şimdi alkışlarla Aslı Hanım, Birol Bey, Sevengül Hanım ve Hakan Bey'i sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkürler. Sonunda müziği kısmasalardı çok daha iyi olacaktı ama sesteki arkadaşlar.
Hoş geldiniz diyorum o zaman sizlere.
Teşekkür ediyoruz.
Emeği geçen herkesin ellerine sağlık.
Teşekkürler.
İngilizce'de bilindik bir tabir vardır, kapağına bakıp kitabı yargılama diye. Siz bu filmle hem kapağı değerli kılmışsınız hem de Birol Bey'in sanat hayatına aslında kapsamlı bir şekilde yer vererek belki ilgilisi dışında çok da bilinmeyen bir emeği gözler önüne sermişsiniz. Nasıl gelişti bu belgesel süreci onu sorayım. Bir de Birol Bey'in bildiğim kadarıyla 6000'i aşkın kitabın kapağının altında imzası var. Bu bir dünya rekoru sanırım.
Ben bağımsız bir gazeteciyim. Geçen sene bir gırgır dosyası yapmıştım T24 için. Çok farklı mizahçılarla bir araya gelmiştim. Onlardan birisi de Birol Bayram'dı. Daha sonra kendisi beni sosyal medyadan ekleyince büyük bir yayın evinde görsel yönetmen olduğunu biliyordum. Pek çok kitap kapağı tasarımı paylaştığını gördüm. Böyle raflar dolusu kitaplar. Tabii bir gazeteci olarak hemen sordum, bu tasarımların hepsi sana mı ait diye. O da evet yanıtını verince KİTABIN Rüyası'nın ilk düşüncesi, ilk tohumu atılmış oldu. Ve onun üzerine bir belgesel yapabilir miyim, yaparsam nasıl olur diye düşündüm. Bu konuda çalışmalar yaptım ve iş buraya kadar, sizin alkışlarınıza kadar geldi. Belki Birol da bir şeyler söylemek ister.
Evet, benim için harika bir deneyim oldu. İlk defa bu kadar Birol Bayram dendiğini duyuyorum. Sürekli Birol Bayram, Birol Bayram. <laughs> Ama bunun yani hep çok iş yaptığımdan dolayı farklı bir disiplindi bu, belgesel disiplini. Ben şaşkınlıkla izledim. Çünkü tek başıma yapıyorum her şeyi. Başka kimseyle değil. Oturup yapıyorum ama burada ışıkçısı, görüntü yönetmeni, herkes farklı. Harika bir deneyimdi benim için. Çok da güzel bir iş çıktı ortaya. Tekrar hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Bütün ekip arkadaşlarıma. Çok mersi.
Salondan sorumuz var mı acaba? Söz almak isteyen var mı? Beyefendiye bir mikrofon uzatalım lütfen.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Akdeniz Üniversitesi Grafik Bölümü adına teşekkür ediyorum hepinize. Öncelikle Aslı Hanım tabii Türkiye'de tasarım alanında çok fazla içerik üretilmediği için böyle bir konuya değindiğiniz için ayrıca da teşekkür ediyorum. Birol Bey'e bir sorum olacak. Şimdi ben daha önce Türkiye'nin önemli grafik tasarımcılarından bir tanesiyle sohbet ederken kitap kapağı da tasarlayan birisiydi. O şöyle sormuştum ona da, kitap kapağı tasarlamadan önce kitabı okuyor musunuz ya da özetini okuyor musunuz ya da işte yazarla iletişim kuruyor musunuz? Hiçbirisine öncelikle yapmadığını söylemişti bana. Yani kesinlikle sadece kitabın adını alıyorum ve tercih etmiyorum. İlk tasarımı o şekilde yapıyorum. Sonra gerekirse özet okuyorum veya yazarla konuşuyorum demişti. Bunu da şöyle açıklamıştı. Kitabı hani satın almak isteyen insanların nasıl aslında kitapla daha içerikle bir bağlantı kurmadan o kapakla bağlantı kuruyorlar. Ben de aynı bağlantıyı kurmak istiyorum demişti. Sizin süreciniz nasıl acaba? Bir iş geldiğinde kitabı, özeti ya da yazarı önce onunla mı iletişim kuruyorsunuz? Yoksa doğrudan size ne hissettiriyorsa o isim, içeriği tam hakim olmadan direkt başlıyor musunuz? Teşekkür ediyorum.
Evet, hani bir ev taşırsınız. Genelde bizim gibi insanlar hep kitap taşırlar. Sonra o hamallar, taşıyıcılar taşırlar, derler ki abi hepsini okudun mu bu kitabın? O inanmaz, hepsini okudum <laughs> derim tabii ona. Kitabı okumadan yapmak mümkün değil. Fakat ben büyük bir yayın evinde, Türkiye'nin en büyük yayın evinin görsel yönetmeniyim. Orada kurumsallaşmış bir editörlük yapısı var. Bu editör tasarımcıya çok yardımcı oluyor. Mutlaka okuyorum ama okumadan önce kitabın içeriğiyle ilgili ona uzun bir süre emek veren editör beni bilgilendiriyor. Fakat dediğiniz gibi okuru kitabın içine çekmek için, o ambiyansı yaşamak için bir okumanız gerekiyor. Nasıl bir dili var, mizahi bir dili mi var, sizi geriyor mu? O ambiyansı yaratmak için mutlaka okumak zorundayım. Belgeselde de söyledim, hızlı bir okuma geliştirdim. <laughs> Ama şey değil, hani olay Rusya'da geçiyordu şeklinde değil. Mümkün olduğu kadar detaylarıyla, yazarlarıyla şey yapıp ortak bir nokta bulup çalışıyorum. Okumak şart. Bir de yanlış şeyler, öyle duyduğumuz efsaneler vardır. İşte Aziz Nesin'in bir kitap kapağında Toros canavarı zannedersem canavar çizmişler. Halbuki öyle bir şey yok. Yani okumazsan böyle zor durumlara da düşebilirsin.
Teşekkür ederim ilginize de.
Belgeselde alanında çok başarılı, yani çok tanıdık isimlere yer vermişsiniz. Semengül Hanım başta olmak üzere ressamlar, yazarlar, işte bizim sektörümüz için çok önemli yapımcı Zeynep Atakan. Bu kadroyu bir araya getirme süreciniz nasıl oldu? Belki Semengül Hanım nasıl dahil olduğunu anlatmak ister.
Merhaba, teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Yani nasıl dahil oldum? Bir gün telefon çaldı. <laughs> Aslı böyle bir projeden bahsetti. Ama bunun bir önceki adım aslında belgeselde anlattığım şey, bu Zweig'ın kitapları, kapakları meselesi, farklı çağda, farklı zamanlarda okuyan gençlerle bu kitap kapakları üzerine hep tartıştım ben. Yani Boğaziçi'ndeki derslerde, başka platformlarda. Yine ortak bir arkadaşımızla İstanbul'un tatlı tesadüflerinden bir tanesinde sohbet ederken Aslı'nın böyle bir projesinin olduğundan bahsetti. Ben yine Zweig ve kapaklar ve işte pembe şeker kapaklar falan onu anlatınca aslında bizi yani Metin'le Stefan Zweig buluşturmuş oldu. O meselenin benim zihnimdeki yer etme haliyle Aslı'ya ilginç gelmişti. Sonrasında da hem editoryal deneyimi paylaşmak hem de Birol Bey'in, sevgili Birol'un yaptığı kapaklar üzerine fikir söylemek bana da çok ufuk açmış oldu. Bu noktada da hani kitap kapağının en iyi örnekleriyle karşılaşmak belgeselden en önemli kazançlarımızdan biri oldu.
Aslı Hanım, siz de belki cevaplamak istersiniz.
Şimdi ben gazeteci olduğum için tabii soru sorarak başlıyorum hayata. Yani deneyimli bir gazeteciyim ve mutlaka sorular ve yanıtlar üzerinde bir ilerleme izledim. Çok sorular hazırladım tanıklara da. Tabii tanıkları seçerken hem Birol Bayram'ın kişisel hayat hikayesinden, benim de tabii ki Mehmet Yılmaz'la ben de çalıştım. Hem de kendi bakış açımla işte iyi bir okur olduğunu bildiğim Zeynep Atakan, sinema afişi ve kitap, görsel hafıza üzerine hani Ahmet Ümit'i neden seçtim? Türkiye'nin en çok kitap kapağı olan yazarı, yaklaşık 200 tane kapağı var. Çünkü çok sayıda yayın evi değiştirmiş. 200 kitap kapağı müthiş bir rakam. Dolayısıyla böyle bir kendi düşünce, felsefe bakış açımla da seçkide bulundum ve en çok katkıyı sağlayacak isimleri Birol Bayram'ın da önerisiyle ekleyerek aslında bu metrajdaki bir belgesel için de çok zor, yani 10 tane tanığı alıp 35 dakikaya sığdırmak. Çok uzun çekimler yaptık, çok uzun sorular hazırladım, uzun yanıtlar aldım. Onları tabii ki daha sonra kağıtta eledim, ondan sonra kurguya geçtik. Ama çok benim için eğlenceli oldu, keyifli oldu. Belki Hakan Kasırga da görüntü yönetmenimiz sinematografisinden bahsetmek ister. Çünkü ona projeyi aktardığımda çok heyecanla yaklaştı ve hemen tasarımlarda bulundu. Mekanlara falan beraber karar verdik.
Teşekkür ederim. Aslı bana ilk bu belgesel fikrini anlattığında tabii neden olmasın dedim. Sonra Birol abi araştırdığımda tabii ki etkilendim durumdan ve dahil olmak istedim. Ama normaldeki mesleki birikimim tabii ki bir takım yapımlara hizmet vermek, yönetmenlerle çalışmak. Yıllarca TRT grubuna çalıştım bir sürü belgeselde. Tabii bu belgeselin yapısı gereği yapımının da ortağı olduğum için başka bir şekilde oldu benim adıma ve her aşamasında dahil oldum. O yüzden benim için de çok farklı bir deneyim oldu. Yani ikna etmek zorunda olduğum bir yapımcı olmayınca çok daha güzel ve keyifle çalışabildiğimi anladım açıkçası kendi adıma. Çok eğlenceli ve güzel bir iş oldu. Buralara kadar da geldi.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere katıldığınız için. Şimdi kısa film gösterimlerimiz var ama belki soruları olan vardır. Çok söz hakkı veremedik. Fuayede eğer vaktiniz varsa bir araya gelmek için buluşabilirsiniz. Çok memnun oldum.